Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki bayrama sayılı günler kaldı. Ben de arka arkaya en lezzetli, en pratik baklava tariflerimi paylaşmaya devam ediyorum. Bugün de sizinle harika bir tarif paylaştım sevgili arkadaşlarım. Ayrıca inanın bakın, özellikle videomun başında göstermek istedim. Bu hamuru açmaya ben doyamadım. Yani açmakla bitiremiyorum. O kadar büyük, o kadar güzel bir şekilde açıldı ki tül gibi hamurumuz oldu. Dilerseniz gelin bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Hamur tarifim bir önceki tarifimle aynı sevgili arkadaşlarım. bir buçuk su bardağı su. Üzerine bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ. Şöyle iki adet yumurta. E, yumurta çok güzel, hem rengini veriyor hem çıtırlık veriyor. Dilerseniz e, bir tane daha kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı sirke kullandım. Limon suyu da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve e, bir fiske tuzu da ilave edelim. Ve malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim sevgili arkadaşlarım. Ben tarifimde efsane baklavalık böreklik un kullanıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Yani birçok tarifimde bu unu kullanıyorum ve çok memnunum. Hamurum yumuşak ama ele yapışmayacak yumuşaklıkta olması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Ayrıca bu tarifimi ben akşamdan yoğurdum, bir gece dinlendirdim. İnanın çok güzel oldu. Evet, bu tarifimde beş buçuk su bardağından az fazla un kullandım. Her tarifimde, her videomda söylüyorum. Unun markasından veya yumurtanın küçüklüğünden, büyüklüğünden unun miktarı değişebilir. Kontrollü bir şekilde ilave edelim. Evet, şöyle malzemelerimi karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Baklava hamurunu ne kadar uzun süre yoğurursak o kadar özlü, o kadar kıvamında olur. Evet, şöyle toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alacağım. Birazcık da bu şekilde yoğuracağım. Tabii e, yoğurma kabında da yoğurmaya devam edebilirsiniz ama bence bu şekilde daha özlü oluyor. Şöyle hamurumu toparladım. Daha sonra gelişi güzel keseceğim. Ben toplamda on iki adet beze hazırladım. Tabii ki daha büyük, daha küçük hazırlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin hamur açma yeteneğinize kalmış.
Evet, şöyle hamurlarıma beze şekli veriyorum. E, hepsinin aynı olmasına özen gösterelim sevgili arkadaşlarım. Eğer hassas teraziniz varsa tartabilirsiniz. Aşağı yukarı doksan gram gibi geliyor. Hamurlarımızı beze şekli verirken de o bitiş noktasının alta gelmesine özen gösterelim. Eminim birçoğunuz biliyorsunuzdur ama ben yine de belirtmek istedim. Sevgili arkadaşlarım, hamuru e, ne kadar dinlendirirseniz o kadar özlü bir hamurunuz olur. Yani ben beze şeklini verdim ama hamur kendi, yani hamuru yoğurduktan sonra da bir süre, kısa bir süre dinlendirebilirsiniz. E, dediğim gibi ne kadar zamanınız varsa o kadar iyi bence. Evet, şöyle beze şeklini verdim. Hamurlarımın üzerine birazcık nişasta serpiştiriyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, aslında bu yaptığım işlem e, merdane işlemi. Merdane ile tek tek servis tabağı büyüklüğünde açabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Bu şekilde inanın çok daha pratik oluyor. Aralarına bolca nişastayı serpiyorum. Böyle üç tane bezemi üst üste yerleştiriyorum ve bastırıyorum. Daha sonra mutlaka aralarını açalım. Şöyle bakın, sadece parmak uçlarımla hamurlarımı birazcık e, bastırıyorum. Böylece o kenarında kalınlık olmayacak. Evet, daha sonra bir tepsimin içerisine alacağım. Şöyle çok az aralarına nişasta serpeceğim. Nişastayı da böyle çok fazla serpiştirmenize hiç gerek yok. Nişastası çok fazla olursa eğer e, böyle üzerinde topak topak kalıyor. Bence hiç abartmaya gerek yok. E, hatta bakın aralarına nişasta serpiştirmedim. E, çok fazla nişastayla çünkü bastırmıştım. Gerek görmedim. Baktınız ki biraz nişastası az, aralarına, katların arasına birazcık nişasta serpebilirsiniz. Şöyle bir tepsimin içerisine aldım sevgili arkadaşlarım. Hava girmeyecek bir şekilde kapattım. Ben dediğim gibi akşamdan yoğuruyorum. Eğer e, gündüz hazırlıyorsanız, hemen yapmanız gerek, hazırlamanız gerekiyorsa en az iki saat dinlendirmeniz gerekiyor. Ama hamuru akşamdan yoğurursanız inanın çok daha güzel açılıyor. Hamurunuz çok daha ince açılıyor. Ben bir gece öncesinden yoğurdum. Buzdolabımda dinlendirdim. Ee, sabah böyle dolaptan çıkardım. Bir yarım saat gibi bir süre, yani otuz dakika sonra hamurumu açmaya başladım. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, o kadar güzel açılıyor ki ben hayran kaldım. Yani bundan sonra ben sanmıyorum ki e, gündüzden böyle hamurumu yoğurup hazırlamayacağım. Mutlaka akşamdan hazırlayacağım. Şöyle nişastayı biraz fazla serpelim ki büyüdükten sonra, yani bir yapışma olmadığı sürece nişasta kullanmayalım. Bakın sevgili arkadaşlarım, mutlaka sadece hamurun kenarlarına bastıralım. Zaten ortası çok hızlı bir şekilde inceliyor. Ortasına bastırmanıza hiç gerek yok. Biraz kırışıklık olabiliyor haliyle, e, o kadar olacak. Yani siz hamuru incecik açmanıza bakın. Kırışıklık olabilir, yamuk yumuk olabilir, hiç sıkıntı değil. Hatta hamurunuz yırtılabilir tabii ki. Ben hamur açarken yırtmıyorum ama genelde böyle e, elimle yırtıyorum istemeden. Yani olabiliyor. Hiç sıkıntı değil dediğim gibi. Şöyle hamuru oklavaya sararken birazcık çekiştirerek saralım ki o kırışıklıklar da gitsin.
Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi, güzel yerlere gelmesi için sizlerin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Kısa bir yorum olabilir, küçük bir emoji olabilir. Hatta küçücük bir noktada bıraksanız gerçekten çok mutlu oluyorum. Böylece bana destek olduğunuzu biliyorum. Tariflerimi mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum ama hani olur ya atladığım, unuttuğum bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Mutlaka gördüğüm anda dönüş yaparım. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu arada ben de neredeyse hamurumu açmış oldum sevgili arkadaşlarım. Çok fazla hızlandırma veya kesme yapmak istemedim. Bakar mısınız, hamur o kadar güzel açılıyor ki inanın e, biraz daha büyük oklavam olsa, biraz daha açma alanım daha büyük olsa e, hala açılma payı var. Evet, şimdi toplamda dediğim gibi on iki tane bezemiz vardı. Ben şimdi dört tanesini açacağım. Şöyle ayrı bir oklavama sarıyorum. Daha sonra diğer üç bezemi de açıyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, üç tane bezemi aynı oklavaya sarıyorum. E, tabii şöyle bir köşede bekletelim ama mutlaka üzerinde kapatalım. Biliyorsunuz ki baklava hamuru çok hassas, çok hızlı bir şekilde kuruma yapabilir. Evet, dördüncü hamurumu da şöyle açtım. E, bunu oklavaya sarmayacağım tabii ki. Şöyle açtım. Diğer oklavaya sarmış olduğum hamurlarımı teker teker üzerine yerleştireceğim. Tabii sevgili arkadaşlarım, dört hamuru birden de açabilirsiniz. İkişer ikişer de açabilirsiniz. Üçer üçer de açabilirsiniz. Ee, ama dediğim gibi hamur çok güzel bir şekilde açıldı. Üçerli beşerli açtığınız zaman daha da güzel açılıyor aslında. Ee, ama benim açma alanım o kadar büyük olmadığı için teker teker açtım. Böyle de çok güzel oldu bence. Evet, dört tane hamurumu üst üste yerleştirdim. Hamurun tam ortasından kesiyorum. Daha sonra şöyle tepsimi yerleştiriyorum. Ee, kenarlarından biraz kırıntı kalabiliyor. Bu şekilde ölçüyle yaparsanız işiniz daha kolay olur. Ve üç kenarından o yuvarlak yerlerini, oval yerlerini kesiyorum. Evet, şöyle kenarlarını alacağım. E, sanmayın ki bu kenarlardan kalanlar da ziyan olacak. Tabi dilerseniz küçük bir borcamla e, böyle küçük bir baklava da hazırlayabilirsiniz. Yani baklava şeklinde verebilirsiniz. Bence harika olur. Veya benim yapmış olduğum gibi şöyle içerisine yerleştirebilirsiniz.
Şimdi ben üç kenarını kestim. E, dört kenarını kesmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. üç kenarını içerisine yerleştirdim. Dördüncü kenarını ise e, robotla çektiriyorum. Yani küçük küçük doğrayabilirsiniz, koparabilirsiniz. İç harcın içerisine yerleştiriyorum. Yani hiçbir malzememizi ziyan etmiyoruz, israf etmiyoruz. Evet, şöyle bolca ceviz içinde serptim. Bakın sevgili arkadaşlarım, burada dört parmak beş parmak genişliğinde katlıyorum. Aslında biraz daha böyle, aslında biraz e, geniş katlamışım. Bu kadar geniş olmaması gerekiyordu. Bunu da videomun sonuna doğru anlatacağım. Ama bence bu şekilde de çok güzel oldu. Şöyle katlarken dikkat edelim. Gelişi güzel katlamayalım ki o cevizler bir köşede e, toplanmasın. Yani şöyle iki sıra hamurum oldu. İnanın yapılışı o kadar pratik ki ben ceviz içi kullandım ama içerisine Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Bence çok lezzetli olur. Evet, burada da dediğim gibi çok fazla hızlandırma yapmak istemedim. Birebir sizinle paylaşmak, anlatmak istedim. Bakın bu biten hamurları da ben robotta çektiriyorum. İç harcın içerisine karıştırıyorum. Bakın bu şekilde yerleştiriyorum. Sevgili arkadaşlarım, toplamda on iki tane bezem vardı. Dörder dörder açtım. Ama dediğim gibi ben hamurumu biraz geniş katlamışım. O yüzden e, hepsi almadı tepsimi. Ya bu tepsimde neredeyse fırın tepsisi boyunda. Yani daha büyük e, bir tepsi fırınıma sığmaz. O yüzden şöyle bakın, burayı da göstermek istedim. Burada sadece bir hamur yerim kaldı tepsinin içerisinde. Hem bunu da fikir olarak göstermek istedim. Hem de bu şekilde eğer kalırsa da bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın toplamda burada dört tane bezem kaldı ama ben ikisini açacağım. iki tane bezem kalıyor. Onu da isterseniz bir hemen bir gözleme yapın. Ben gözleme yaptım açıkçası sabah kahvaltı için baklavamı erken saatte hazırlıyorum. İsterseniz buzluğunuza atın, hiçbir şey olmaz. Yani bu tarifi, bu şekli böyle iki bezeden de hazırlayabilirsiniz. Şimdi ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Tarifimi mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum. Ee, belki çok konuşuyor diyeceksiniz, belki çok uzun bir video diyeceksiniz. İstemediğiniz yerlerini sona alabilirsiniz tabii ki. Bakın bu şekilde ikişerli de açabilirsiniz. Bence bu şekilde daha kolay oluyor. Evet, burada da biraz önce dört hamurumu birden üst üste yerleştirmiştim. Şimdi iki hamurdan hazırlayacağım. Ama aynı işlemi yapıyoruz. Yine katı aynı olacak. Bakın burada da hamurumu yeteri kadar açtıktan sonra ikiye katlıyorum.
Şöyle hamurumu hiç yırtmadan biraz ön tarafa doğru çekmem gerekiyor ki şeklini daha kolay verebilmem için. Bakın dediğim gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Hani dört tane bezeyi açmayayım, hani yapışır mı yapışmaz mı diye düşünürseniz eğer bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle de çok pratik oluyor. Yine burada da iki kenarını kesiyorum. Ee, yine üzerine içerisine yerleştireceğim sevgili arkadaşlarım. Ve bolca ceviz içimi ve olan kalan kırıntımı da yerleştirdim. Şöyle yine dört parmak beş parmak genişliğinde hamurumu katlıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi aynı işlemi yaptık. Tabii hamur çok az kalıyor. Dediğim gibi ben iç harcın içerisine e, robotla çektiriyorum ama yani ziyan etmiyoruz. Farklı şekillerde de değerlendirebilirsiniz. Bu hamuru mesela bir açma kete yapıyorsanız iç harcın içerisine de yerleştirebilirsiniz. Veya benim baklavam hiç eksik olmuyor. Ben sürekli baklava yapıyorum. Yani ben de kesinlikle ziyan olmuyor. Ne hamur ne iç harcı. Şöyle tam sıfıra sıfır kesmedim kenarını. Birazcık fazlalık bırakmıştım. Bu işlemi kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle bıçakla olabilir. Kaşığın arkasıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Şöyle içe doğru vermeniz gerekiyor o hamurları. Çünkü biraz sonra göreceksiniz keserken böyle araları açılır çıkar. Hiç hoş olmaz. Hem işimiz çok zor olur. Evet, şimdi baklavalarınızı istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Bakın ben şöyle ince uzun uzun dilimler hazırladım. Ee, daha büyük kare dilimler hazırlayabilirsiniz. Çok büyük kare dilimler hazırlayıp ortadan kesip üçgen şekli de verebilirsiniz. Bence o şekilde de çok güzel olur. Açıkçası biraz kararsız kaldım. Öyle mi yapsam böyle mi yapsam diye. Sevgili arkadaşlarım, bu tarifimden tabii çok farklı baklava çeşitleri de hazırlayabilirsiniz. Ee, görmüş olduğunuz gibi tarifimin içerisinde süt yok, yoğurt yok, margarin yok, tereyağı yok. Sadece e, çok az bir malzemeyle, sadece suyla, e, sıvı yağ ile, yumurtayla yoğuruyoruz diyebilirim. Ve görmüş olduğunuz gibi çok da güzel bir şekilde baklavalar hazırlıyoruz. Ve yüzeyine şöyle yüz elli gram kadar tereyağını erittim. Tereyağının ılık olması gerekiyor. Kesinlikle kaynar olmasın. Soğuk da olmazsa iyi olur. Ve yüzeyine bolca döküyorum. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağını da yine her tarafına değecek şekilde dökeceğim. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü, yani iç harcına, e, hamuruna değil de sadece bu yağ için kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli milim.
İçerisine ben normal standart iki yüz milimlik su bardağı kullanıyorum. Çay bardağım için ise yüz yirmi beş milim. Şöyle bir fırçayla her tarafına değsin. Daha sonra baklavalarımı önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında şöyle otuz dakika kadar fanlı ayarda, yine bir otuz dakika fansız ayarda, toplamda bir saatte pişirdim sevgili arkadaşlarım. Ve, e, baklavalarım tamamen soğudu. Şerbetin ve baklavanın tamamen soğuk olması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Bu, bu arada e, şerbeti e, hazırlarken çekemedim çünkü çok daha uzun bir video olacaktı. Şerbetimi beş su bardağı su, beş su bardağı şeker ve çeyrek limon suyu ile kaynattım. Kaynadıktan sonra yirmi beş otuz dakika daha kaynattım. Diğer baklava videolarımda veya kanalımı şöyle bir incel-, incelerseniz eğer, e, şerbet nasıl hazırlanır ayrıntılı bir şekilde paylaştım. Evet, şerbetini döktükten sonra şöyle en az iki saat dinlendirelim. Tabii bir gece dinlendikten sonra kıvamı çok daha güzel olacak. Ben şimdi iki saat kadar dinlendirdim. Bakın çok güzel bir şekilde şerbetini çekti ama bu kadar değil sevgili arkadaşlarım. Daha çok güzel çekecek. Böyle çıtır çıtır harika bir baklavalarınız olacak. Hemen servis tabağının içerisine alıyorum. E, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Çikolata sosu olabilir. Bence bu tarife çikolata sosu çok yakışır. Veya benim de hazırlamış olduğum gibi e, antep fıstığı ile de süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi e, çıtırlarına bir bakar mısınız? Ve dediğim gibi hala benim istediğim kıvamda değil, daha çekecek, daha çıtır olacak, çok daha kıvamında olacak. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet, bal şeker olsun. Allah'a emanet olun.